Evet arkadaşlar, bugün Minecraft ikinci bölümdeyim. Ee, evet. O zaman başlayalım. Ee, arkadaşlar şimdi ben video dışı burada balık kasmıştım. Gördüğünüz gibi bu büyük kitabı gelmişti. Bir önceki bölümde. Bugün Reşo'ya isim etiketi takmaya çalışacağım. Bu videonun o kadar uzun olmasını istemiyorum ya. En fazla yirmi dakika, yirmi, otuz dakika falan olur en fazla. Hadi o zaman demir aramak için madene gidelim. Ha bu ara kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın ha. Arkadaşlar şimdi karşıdaki dağa gideceğiz. Ee, bir sonraki bölümde Nether'a gitmeyi planlıyorum. Şu an Pamuk yanımda bilgisayara gelmeye çalışıyor, oyun oynamaya çalışıyor. İzin vermemeye çalışıyorum bir yandan da. Biz bir öncekinde o üstteki bir tane mağaraya gitmiştik. Bu sefer altlara gidelim. Gitmediğimiz alanlara, örnek buraya gitmemiştik galiba. Yo, biz buraya geldik. O zaman üstlere gidelim. Şuradan en üstüne çıkacağım. Ya da içeri girelim mi? Bence girmeyelim. Çıkmaz bir şey. Böyle. Şimdi arkadaşlar ben üste çıkıp videoyu başlatacağım tekrar. Arkadaşlar uzun bir süredir mağara arıyorum. Ama bulabildiğim tek şey şöyle küçükler. Aslında bak burası güzel. Buraya girelim. Kömürler güzel. Demir kazma yapıp elmas bulacağım hemen. Büyük mağaralara ineceğim. Bu ara hile yapmak yasak zaten. Hileleri kapattım ayarlar kısmından. Bir tek oyun modunu değiştirebilirim. Kolay, zor falan. Onu da barışçılığa getirmeyi yasakladım. Zaten acıktığımdan belli olmuştur. Beni anlayamıyorsanız yüksek bir ihtimal Pamuk'tandır. Pamuk'un şu an dili durmuyor ikide bu konuştuğu için. Aşkım bir dur dur. Ay aynen, dünyanın en büyük kömür damarı. Ay var ya.
Arkadaşlar şu gün batımını izlemek çok güzel bir şey değil mi? Ama ben şimdi eve koşmalıyım. Bu arada neden canlı yayın çekmediğimi düşünüyorsanız bilmiyorum, YouTube dedi politikalar bilmem ne bilmem. Ben onları çok bilmediğim için bundan sonra böyle videolarla devam et. Barut verip patla. Aferin. Bir buçuk kalbim de var. Aynen yarım kalp. Ben böyle nasıl hayatta kalacağım? Ne yiyeceğim? Tabii ki de karpuz dilimi. Karpuz candır, gerisi yalandır. Bu ara beyaz bir tane köpek bulursam evcilleştireceğim demiştim. Reşon yanına Tom koyacağım. Yiğit'e sözüm var. Yiğit dün canlı yayında çok fazla bizim yanımızdaydı. Ben eve gidip başladım. Evet arkadaşlar eve geldim de şurada bir tane parlama var. Uyandığımda oraya gideceğim, merak ettim. Şu an maden gibi alanlar çok arıyorum. Çünkü Reşo'ya at etiketi için örs gerek. Ay canım yaratıklarım. Ay örümcek, ay örümcek, ay örümcek. Ay is. Ay canım iskeletim seni var ya seni. Seni. Oh. Öldü en azından. Benim kaç kalbim vardı? Onu bile hatırlamıyorum. <gasps> Nether portalı. Nether portalı hem de yağmalanmış Nether portalı. Arkadaşlar. Hayır. Hayır hayır. Vuramazsın ki. Tamam kolaydı. Es çerez patates mi oynasın? Gördüğünüz gibi e, biraz garip bir portal ama bu. İnşallah güzel bir şey çıkar. Amin. Çakmak, altın, demir parçaları, bot, ondan sonra o, ondan sonra bu. Tamam. Ee, yakın ormana. Pamuk bir dur ya. Canım annem, canım annem. Pamuk. Şimdi şeker kamışı farmı da bir yandan yapmaya başlamak istiyorum. Bir dur. Tamam. Ee, şeker kamışı farmı için şuradan ben bir bir stek şeker kamışı toplayıp geleyim mi? Ya da yok. Ben şimdi bunları eve götürüp geleceğim. Evet arkadaşlar eve geldim. Reşo be, sana bir tane adet etiketi bulacağız ha.
Hmm. Buradaki bütün şeker kamışlarını çıkaracağım. Cidden sadece otuz üç tane var. Bunu bir buraya koy. beş tane oldu. Çiğ koyun eti. Bunları koy. Bunları şu an hiçbir şey yapmıyorum ki. Bunlar boşuna eşya. Ee, yanımda duruyorlar yani. Tabelayı da koy. Ne var ne yok hepsini koy. Gereksiz olanları koy. Yemediklerimi. Yani bunu buraya koy. Bunu da koy. Evet, o kadar çok yemiyorum ki. Kahverengi. Bunu ne yapayım şimdi ben? İpi ne yapayım? Şimdi ne yapacağım? Ne yapacaktım? Ha, şeker kamışı farmı yapacaktım. Ama onu buraya yapayım mı? Ben şu köşeye yapayım. Of, çok güzel gözükecek. Bunlar büyüdüğünde. Ama yandan manzarayı kapatacaklar. O yanı da kötü işte. Ama en azından kazanım sağlıyor muyuz? Sağlıyoruz yani. Değil mi? beş tane kalmış. Bunları da nereye koyayım? Pamuk, Allah'ını seviyorsan sus be ya. Allah'ım ya. Tamam. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar benim aklıma bir şey geldi. Biz hiç build yapmıyoruz yani. Böyle yapılar falan yapabiliriz de. Ee, ben bugün ne yapmayı planlıyorum? Bayağı bir şuradaki orman vardı ya. Orayı komple sömüreceğiz. Yok edeceğiz. Bitireceğiz. Ondan sonra bilmiyorum. Giderlerimizi götürürüz bu ilk sezon gider götürme. İkinci sezon maceraya gireriz. Ova. Vurmadım, dua et. Vursaydım ölecekti. Ya. Öf. Hop. Ya iki saattir duvara çıkmaya çalışıyorum. Biz daha önce burada bir sürü ağaç kırmıştık. Benim diktiğim ağaçlar aslında büyümemiş bak. Onu gördüm gelirken. Nasıl büyümediniz ya? Büyüseydiniz siz de iyi şeyler yapabilirdim. Aa, depresyon çiçeği. Ağaç bırakmayacağım etrafta.
Çok güzel var ya. Arkadaşlar benim diktiğim ağaçlar büyümüş. Bakın göstereyim. Hemen karşıda gördüm. Bakın. Bunları ben dikmiştim. Hatta bakın yanında bir tane daha var. Bunları ben dikmiştim. Burası benim ormanım olacak. Ama sizi dikmemin bir tane nedeni vardır yani illa. Sizi kesmek için. Şimdi amacımızı yerine getireceğiz. Affedersiniz değil mi? Ananızı babanızı da böyle kestim. İlk bölüm bir saat sürdü. Bir saat. Bu bölüm yani bir otuz dakika en fazla. En az bilmiyorum. En az bir yirmi dakika var. Şimdi bir sonraki bölüm ben planladım bile. Bir sonraki bölüm full Tom arayacağız bir tane. Ama Tom yok, Tom yok, Tom yok. Ya konuşmayı da unuttum ya, Tom aramak zor olur. O zaman ne yapalım? Bir sonraki bölüm hayvanlar evcil yok. Onu yaptık ki. Öf, aklıma gelince yaparım işte. Full maden yapacaktık bu bölüm sözde. Ben maden bulup geliyorum. Arkadaşlar iki saattir bakın yürüyorum ve anca şu demirleri buldum. Kaç tane? İki tane. Maşallah, nazar değmesin koçuma. Ee, aşağı atlayabilir miyim? Atlarım. Var ya ben. Evet arkadaşlar, tekrar ah, tekrar aynı yerdeyim. En aşağı gitmenin bir yolunu bulmak üzereydim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir sürü zombi mombi var. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Orada bir tane ametist şeyi de var. Haydi bismillah, yok. Aa, dört tane demir mi? Har ay ya elmas. Dört tane el altı dur. Şu an gördüklerim altı tane. Aşağı atlasam ölür müyüm? Yok. Bir buçuk kalple kurtuldum. En azından açlığım dolu. Fulluyorum canımı. Şuradan iki dakika hemen demir alayım. Ben burayı sömüreceğim. Bitireceğim her şeyini.
Sesi de kız biraz ya. Bu kadar ses biraz fazla yani. Ya ne oluyor ekrana? Sizi almak çok isterdim ama demir kazmam yok. Mallık yapıp bu kazmayla da kazmam tabii ki. O yüzden şimdilik demir arayacağım. Demir bir de kömür. Onlar çok önemli ama kömür yani elli sekiz tane. Oha. Gelen geçen her yerde elmas görüyorum. Ama demir ihtiyacım var elmas kırmak için. Ben ne dedim? Demir kazma daha önemli değil miydi demir baltadan? Neden demir balta yaptım ki ben? Öf be. Evet arkadaşlar, artık demir kazma yaptım ya. Şu elmasları çatır çatır. Ay ya az kalsın taş kazmayla kıracaktım demir yerine. Demir gel. Of. Lüpleteceğim tüm madenleri. Oy. Ah! Bunları da ilk defa görüyorum daha yeni. Az önce geçerken görmemişim. İyi ki görmemişim. Yoksa çıldırırdım daha çok. Ya dünyayı yerle bir edebilirdim. İyi ki de görmemişim. Oley. Şimdi çık. Balık ölme sesleri geliyor oradan. Ee, of, altı tane. Kesin altı tane. altı taneden daha da fazla varmış. Yok mu? Harbi mi? Harbi altı tane doğru bildim. Harbi doğru bilmişim altı tane. Orada dört tane vardı. Heh, buradaymış. Tüm hepsi toplam on beşinci seviye oldum maşallah. Kaç tane oldu? on dokuz elmas. Oley. Ben biraz elmas toplayıp geliyorum. Ha bu ara arkadaşlar. Ametist A S M R izlemek ister misiniz? Hadi bakayım. Abo yanlışlıkla bir tanesini kırdım şunlardan. X şeklinde olan. Şu ametist dünyanın en güzel biliyor bakın. Çok güzel ses çıkıyor. Sizi de alayım, dürbün falan yapalım. Sen, sen daha büyümeymişsin. Kil almayacağım. Kil gereksiz şu anlık. Gerekli olduğu zaman alırım. Aa, tamam. Çok bir şey olmaz. Alt üstü yandım ya. Abartmaya ne gerek var? Alt üstü ölme ihtimalim biraz yükseldi. Biraz. Azıcık. Mini minnacık. Küçücük. Ah yani videonun yarısına geldik.
Bu sezon zaten on ya da beş bölüm olur. Aa, tamam. Bence on bölüm kalsın. bir, iki, üç. Bakalım ne kadar toplamışım. yirmi dokuz ham demir, on dokuz elmas. Demirden çok elmasım var neredeyse. Huh. Elmas bulmak istiyorum ama bulamıyorum.